Bugün sizlere Hermione'nin bebeğini tanıtacağım. Okul hali var. Başka bir şey de yok. Bu arada Harry Potter'daki gibi bunun oyun seti de var. Oyun setinizi almayı pek tavsiye etmem. Çünkü sadece iksir var. Cübbe falan yok. İksirler var. Minik minik iksirler var. Hani onu o kadar para verip onu alacağınıza bunu alın daha iyi. Sonuçta kıyafetleri aynı. Gördüğünüz gibi okul kıyafetleri var üzerinde. Cübbesi falan çok hoş. Benim hoşuma gittiği şey şapkası falan da var bu arada. Şapkasını takınca böyle gözüküyor. Bence gayet hoş. Cübbesi hali de böyle gözüküyor. Bu bebek ile eleştirecek olduğum şeyler kafasının kel olması. Bak göstereyim. Fazla bir saç ekmemişler. Ve bazı saçlarını böyle kıvırcık yapmamışlar. Arkası mesela bildiğiniz düz. Arkası düz. Önü kıvırcık sadece. Üstünü kıvırcık yapmışlar. Kalkülleri biraz şey olabilir ama genel itibariyle beğendim. Kıyafeti bu arada bu tek parça. Etek ayrı. Bu ikisi ayrı. Tek parça. Ama mesela hani bunlar boya olmak yerine süveteri ayrı, içindeki gömlek ayrı, kravat ayrı olsaydı daha iyi olabilirdi. Çocukları düşünerek herhalde böyle yapmışlar. Ve şu eklem kısmı kapalı olsa daha iyi olabilirdi sanki. Bu eklem kısmı kapalı olsa daha iyi olabilirdi. Yani benim gözüme hoş gelmiyor. Yani genel şöyle göstereyim. Yani genel itibariyle idare eder bir bebek. Okul kıyafetli hallerini ben pek beğenmedim açıkçası. Hermione'nin bebek tanıtımı da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler.